Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere yine bir ficus retusa ile yaptığım çalışmayı anlatmak istiyorum. Bu çalışmanın temeli beş yıl öncesine dayanıyor. beş yıl önce bu gördüğünüz büyük ağaç sadece kibrit çöpü büyüklüğünde bir çelik parçasıydı ve ben onu toprakla buluşturdum. Küçük bir fidan ve büyük bir ağaç olması için beş yıl üzerinde çalıştım. iki yıl önce yan dallara yukarıdan sarkan köklerini gösteren fideler kaynaştırdım. Yine bu yılın Şubat ayında da bu ağacın yan taraflarına yine ficus retusa fidanları diktim. Bu fidanlar parmak kalınlığındaydı ve o dikme aşamasını da kayda almıştım. Dikme aşamasından sonra bazı fidanların tutmama ihtimalini göz önünde bulundurarak bir yirmi gün kadar beklemiştim. yirmi günün ardından da gövdeleri kaynaştırma işlemini yapmıştım. Onu da kayda almıştım. Ama kayıt cihazında yer açmak için geçmişe ait videoları silerken, temizlerken kullanmamış olduğum videoları da silmişim. Yani o kayıtlar maalesef şu an elimde yok. Sadece size sonucu göstermek istiyorum. Dediğim gibi bu beş yaşında bir ağaç ve Şubat ayında yanlarına parmak kalınlığında ficus retusa fidanları dikildi. Bu fidanların yanlara dikilmesinden sonra hemen kaynaştırma işlemine başlanmadı. Çünkü fidanlar yer değişiminden dolayı ölme ihtimali vardı. Ve yirmi gün kadar fidanların ölüp ölmediği kontrol edildi. yirmi günün ardından hiçbir fidan ölmedi ve Mart ayının başında yan tarafa diktiğim fidanları gövdenin yan dallarına sara sara ve birbirlerinin üzerinden geçire geçire streç filmle sıkıştıra sıkıştıra gövde kaynaştırmasına tabi tuttum. Ve şimdi Kasım ayının ortalarına geldik ve yedi sekiz aylık süreçte bu kaynaştırma ne aşamaya geldi hep birlikte görelim. Arkadaşlar, bu streç filmler yedi sekiz ay güneşin altında kaldığından deforme oldu. Ve bunları çözmek biraz zor olacağı için bıçakla küçük bir çizik atıyoruz ve ardından streçleri kalıp halinde söküyoruz. Gövde kaynaştırma işlemini tamamladık. Sıkıca sardığımız streç filmleri de kestik ve şimdi kaynaşma durumunu yakından gözlemleyelim. Şuradaki dal gördüğünüz gibi hem bu dalın çatalı vardı hem alttan gelen dalın çatalı vardı. Çatallar üst noktada da kaynaştırıldı.
Şu şekilde çatallar hem üst noktadan kaynaştırıldı hem alttan gövdeler kaynaştırıldı ve buradan birbirine sarılıp inen gövdelermiş gibi bir görüntü oluşturuldu. Yine şuradan inen bu kök iki yıl önce yaptığım bir çalışmaydı ve gerçek bir kök bu. Bunu kök görüntüsü olsun diye yaptım ama bu bir gövde. Gövde olduğu için ilerleyen zamanlarda üzerinden sürgün çıkabilir. Bakın gördüğünüz gibi burada sürgünler çıkmış. Bu kök görseli oluşturacağı için bu sürgünlerin buradan alınması gerekir. Bu sebeple gövdelere kök görüntüsü verirken dikkat etmemiz gerekiyor. Oluşan sürgünleri tamamen temizlememiz gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi bunlar da birer gövde olduğu için gövdeden de sürgün veriyor. Sürekli takip edeceğiz ve bu sürgünlerin oluşmasına izin vermeyeceğiz. Oluştuğu zaman da hemen koparacağız. Ben bunların gelişmesine bilerek izin verdim, size gösterebilmek için. Ve şimdi bunların hepsini tamamen temizliyoruz. Ve üstte folyaj oluşturacağımız kısmın görüntüsünü bozacağına inandığımız yeni çıkan sürgünleri de bu aşamada temizleyebiliriz. Evet arkadaşlar, aşağıdan çıkan dalları temizledik. Şurada bir dal daha var, onu da alalım. Ve gövde kaynaştırmaları yakından bir gözlemleyelim. Görüyorsunuz aşağıdan gelen gövdeler şu şekilde yukarıdan bu yan dala kaynaştırıldı. Yine karşıdan gelen çapraz girinti yapan, sanki kök buradan çıkmış, buradan geçmiş ve buradan inmiş gibi bir görüntü oluşturdum. Gördüğünüz gibi kaynaştırmalar gayet güzel sonuç verdi. Ve çok güzel görüntüler oluştu. Burada iki yıl öncesinden kalan bir kökle bu Mart'ta desteklediğim gövde arasında bile bir kaynaşma var ve çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Ağacımızın genel şekli bu ve üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Bunun bonsai saksısına girmesi için daha birkaç yılı var ve çalışmaya devam edeceğim. Buralardan yeni kökler oluşturup aşağı doğru sarkıtacağım. Yine buralardan yeni kökler oluşturup aşağı doğru sarkıtacağım. Ve kök görselliğini çok daha geniş hacimli bir yüzeye yayacağım. Böylece istediğim şekle yaklaşınca da bonsai saksısına alıp işlemi sonuçlandıracağım. Evet arkadaşlar, Mart ayından bu yana yaptığımız çalışma çok güzel bir sonuç verdi. Bu işlemin ardından alttan çıkan dalları da budadık. Bu ağaç beş yıl önce şu büyüklükte bir çelik parçasıydı ve bu durumdan bu hale geldi arkadaşlar. Sabırla beş yılda bu hale geldi ve bu ağaç üzerinde daha planlarım olduğu için hala bu büyük üretim saksısında yaşamaya devam edecek inşallah. Ve hayalimdeki o kök yapısına ulaştığım zaman da buna uygun bir saksı tasarlayacağım. Saksısını da kendim yapacağım. Çünkü mevcut saksılara sığmayacak kadar büyük.
Bu sebeple saksısını da ben tasarlayacağım. Her budamadan arta kalan bu küçük çelikleri atmaya gönlüm el vermiyor. Çünkü parmak kadar bir ficus retusa bitkisiyle işe başladım. Yaşasınlar ve çoğalsınlar diye çok ciddi zamanlar harcadım. Ve basit bir budama işleminden sonra arta kalan bu çelikleri atmak bu ana ağacın atasına nankörlük edeceğim anlamına geliyor. İçimde öyle bir his uyanıyor ve kesinlikle bu küçük parçaları atamıyorum. Mutlaka bir yerlere sokuşturuyorum. Köklenen köklenip büyüyor. Köklenmeyen zaten olduğu yerde çürüyor. Ama dediğim gibi küçücük bir dal parçasını dahi atmaya kıyamıyorum. Ve bu kıyamamanın ardından beş yıl sonunda bu şekilde bizi mutlu eden güzel görünümlü bir ağaç ortaya çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işlemin başlangıç ilk iki kaydını kaybetmişim. Ve sadece sonuçla karşınızdayım. Sonuçta gayet güzel ve göz doldurucu oldu. Şimdi bu ağacım kış aylarını bu şekilde atlatacak. Yine Mart ayında buralardan, buralardan ve buralardan aşağı doğru köklerini salan yeni fidanlarla destekleyeceğim ve süreci devam ettireceğim. Bakalım hayalimdeki görüntüye ne zaman kavuşacak. Bu ağacın görüntüsünü bu şekilde nasıl hayal ettim diye soracak olursanız, bu ağacın doğal bir versiyonu var. O ağacın adı ficus banyan. Bu ficus banyan ağacını internet tarayıcılarında taradığınızda, görselleri tıkladığınızda ne kadar güzel bir doğal oluşum olduğunu göreceksiniz. Ben o doğal oluşumu kendi bahçemde yapay bir şekilde oluşturmaya çalışıyorum. Ve beş yılın ardından da birazcık yol kat ettim diyebilirim. Dediğim gibi bu ağacın serüveni ne zaman bitecek ben de bilmiyorum. Her geçen gün hayalime yeni renkler ekleniyor ve o renkleri çoğaltmaya çalışıyorum. Umarım güzel bir sonuçla sonuçlandırırız ve güzel bir saksıya alarak da işlemi tamamlarız. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.